Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler en son Gayetül İhtisar Şafi Fıkıh dersimizde beyanı diyet, diyetin beyanı faslında kalmışız. İnşallah bugünkü dersimizde de buradan itibaren okuyacağız. Faslun bu fasıl ki beyanı diyeti, diyetin beyanı hakkındadır. Ve diyetü diyet ala darbeyn iki çeşittir. Mugallazatun ve muhaffefetun. Ağırlaştırılmış diyet, muhaffefe yani hafif olan diyet şeklinde ikiye ayrılır. Şimdi daha önceki dersten hatırlarsak bizler kitab-ı cinayete ilk giriş yaptığımızda burada öldürmenin kısımlarından bahsetmiştik. Mesela amdun mahdun, bilerek öldürme, kasten öldürme. Bunda kısas vacipti ve eğer ondan affederlerse fein afa anhu, ondan affederlerse vecebe diyetun mugallazatun. Bakın diyeti mugallaza vacip oluyordu. Hatayla öldürmede de diyet muhaffefe vacip oluyordu vesaire. Kısasla ilgili hükümleri anlattığımızda diyeti anlatmıştık. Peki diyet ne kadardır, miktarı nedir? Bunu burada anlatacağız. Diyor ki fel mugallazatu, diyeti mugallaza mi'etu minel ibli, deveden yüz tanedir. Miyetun yüz tanedir. Minel ibli deveden yüz tanedir. Yani yüz devedir. Ha, eğer deve yoksa ki onun da kıymeti veriliyor. Biraz sonra onu anlatacak. Peki bu yüz tane deve hangi vasıflarda olması lazım? Selâsûne hikkaten. otuz tane hikka. otuz tane hikka lazım gelir. Şimdi e, hıkka diye söylediği şey yani üç senesini doldurmuş dörde girmiş dişi deve. üç senesini doldurmuş dörde girmiş dişi deve. Ve selâsûne cezaaten. otuz tane de ceza lazım gelir. Ceza ise dördü doldurmuş beşe girmiş dişi deve. Ve erbaune halifeten fi butuniha evladuha. Karnında evladı olan kırk tane de hamile deve. kırk tane de hamile deve kişinin vermesi lazımdır. İşte diyet mugallaza, ağırlaştırılmış diyet bu şekildedir. Vel muhaffefetu, muhaffefe, diyeti muhaffefe miyetu minel ibli, yüz tane devedir. Miyetun yüzdür, minel ibli de deveden yine yüz tanedir. Ama dikkat edin, buradaki yüz ile buradaki yüz bir değil. Buradaki yüzün şartlarını okuduk. otuz tane hıkka, otuz tane ceza, kırk tane de hamile deve verecek. Ama buradaki yüzün vasıfları buradaki kadar pahalı değil. Diyor ki bu ise işrune hıkkaten. Bakın burada otuz hıkkaydı, burada yirmi hıkka vermek durumundadır. Hıkka yani söylediğimiz gibi dördü doldurmuş, estağfurullah üç senesini doldurmuş, dörde girmiş dişi devedir. Ve işrune cezaeten, yirmi tane de ceza vermek durumundadır. Dördü doldurmuş, beşe girmiş deve. Ve işrune binte lebunin, yirmi tane de bintü lebun vermek durumundadır. Bu da ikiyi doldurmuş, üçe girmiş erkek deve. Ve işrune ibni lebunin, yine yirmi tane de ibni lebun verecek. Bakın binti lebun yirmi tane, ikiyi doldurmuş, üçe girmiş dişi devedir. Bint. İşrune ibni lebunin ise yine ikiyi doldurmuş, üçe girmiş erkek devedir.
Ve işrune binte mehadin. yirmi tane de bintu mehat verecek. Bintu mehat ise bir seneyi doldurmuş, ikiden gün almış, yani ikiye girmiş dişi devedir. Diyor ki fein eğer udimet olmazsa ibilu deve olmazsa untukile naklonulur ile kıymetiha, kıymetine naklonulur. Yani eğer deve yoksa kıymeti. Bu diyelim ki bir kişiye mugallaza diyet vacip olmuşsa bu develerin fiyatı ne kadar ediyorsa o kadar miktar vermek durumundadır. Şimdi bir kil diyor ki kıyle denildiğinde zayıf görüş geliyor demektir fıkıh ıstılahında. Dikkat edin. Ve kıyle denildi ki, yani bir zayıf görüşte bu İmam Şafii'nin eski görüşüdür. Kavlu kadimdir. Yuntekalu naklolunur ile elfi dinarin. Eğer diyelim ki ödimet iblu deve yoksa bin dinara naklolunur. Ev veya isna aşara elfe dirheme, dirhemin veya on iki bin dirhem veya on iki bin dirheme naklolunur diyor. Tabi bu muhaffefe. Ve yine eğer gullizet, eğer e, ağırlaştırılırsa, yani diyelim ki bir kimse bilerek birini öldürmüş, ondan sonra o kişiden bağışladılar, o kişiyi affettiler, diyet ödeyecek. Bakın ağırlaştırılmış diye diyet verecek. Peki ona kadar verir bu zayıf görüşe göre? Zide arttırılır aleyha üzerine thuluthun üçte bir. Üçte bir daha üzerine arttırılır. Şimdi bu söylediğimiz gibi zayıf görüştür. Ha, en sahih görüş ise olmadığında intekala ile kıymetiye, bu develerin kıymet miktarına naklolmaktır. Bir diğeri ve tugallazu diyetul hata'i fi selâseti mevadi'a. Ve tugallazu diyetun, yani diyeti mugallazalaştırılır. Mugallazalaştırılır. Yani ağırlaştırılır. E, diyetul hatay, hata diyeti fi selâsetil mevadi'i, mevadi'a üç yerde. Üç yerde hata diyeti ağırlaştırılır. Bu ne demek? Yani şimdi normalde bir kimse halis hatayla birini öldürdüğünde muhaffefe diyeti verdiğini söylemiştik. Ama üç mekan var. Burada bir kimse orada hatayla öldürürse, bir kimse diğerini hatayla öldürürse mugallaza diyeti verecek. Birincisi, ize o zamanki katele öldürürse fil harami, haram bölgesinde, Mekke'de harem bölgesinde öldürürse burada diyeti mugallaza verecek. Ev veya katele fil eşhuril hurumi veya haram aylarda öldürürse. Dikkat edin, haram aylarda, bunlar da Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayıdır. Tekrarlıyorum. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayıdır. Haram aylarda öldürmüşse yine mugallaza diyet verir. Ev katele öldürmüşse za rahimin mahremin, mahrem olan akrabasını. Za rahimin akraba, mahrem mahrem olan, yani her akraba değil. Mahrem olan akrabasını diyelim ki bir kimse hatayla öldürmüşse yine onun diyeti mugallazalaştırılır. Yani ağırlaştırılır. Ve böylelikle kardeşler dersimiz buraya kadar yeterli olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.